Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi MARBL hissesine bakacağız. Tureks Turunç Madencilik diye MARBL M M R B L MARBL MARBL der gibi aynı. Şimdi arkadaşlar e, hissenin durumuna geçmeden önce bir bilgilendirme geçeyim. Şimdi benimle daha iyi ve daha kolay iletişim sağlayabilmeniz için Telegram kanalı oluşturdum. E, buna nasıl ulaş, bana nasıl ulaşacaksınız? Şimdi Telegram'a girdiğiniz zaman BORSACI İlkay Keskin yazdığınız zaman bakın şuradaki kanalım karşınıza çıkar. Buradan genelde bu sayıya bakarak e, bakıyorum yeni biri gelmiş mi? Hemen listemde bakıyorum. Ona göre yeni gelen kişilere mesaj atıyorum veya direkt oradan bana mesaj atmak atabilirseniz oradan da atabilirsiniz. Veya Telegram'a girdiğiniz, YouTube'a girdiğiniz zaman bakın e, bu resmimin olduğu yerde hemen bir link var. Bir de açıklamaları da ekleyeceğim zaten. Tele, buraya tıkladığınız zaman direkt Telegram'a atıyor. Buradan da bana ulaşabilirsiniz. Ayrıyetten de V I P kanal oluşturdum arkadaşlar. Şimdi böyle ucuz hisseleri paylaştığım bir Excel çalışmam var. Excel dokümasyonu, Excel otomasyonu. İşte ne derseniz. <clears throat> Bu ne yapıyor? Şimdi analiz yaptığım hisseleri ben buraya aktarıyorum ve e, piyasaya göre ucuz olanları en başa getiriyor. En pahalı, pahalı oldukça da aşağı doğru sıralanıyor. Şimdi sizler de eğer ucuz hisseleri falan görmek isterseniz V I P kanalıma gelin veya hisseyi nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız veya ne bileyim paranızı yönetemiyorsanız bizde çok güzel stratejiler var. Yani gelmenizi tavsiye ederim. Ya bizim listedekiler şöyle. İsterseniz borsaya girdiğiniz zaman küçük bir zararlar oluyor. Direkt aldın hemen gitti, o biraz şans eseri olur. Yani aldın, küçük bir zararlar olur. O zararlar da çabuk toparlar. Eğer sabrın varsa. Bazen de hiç zarar etmeden kalkıyor yani. Biraz borsada e, zarara ve kâra esnek olmak lazım. Şimdi MARBL hissesine geçelim arkadaşlar. Şimdi hep prim paylaştık. İşte hep pahalı paylaşıyoruz. Biraz da ucuz paylaşalım. Şimdi bu hisse arkadaşlar ucuz. Şimdi neye göre ucuz? Ya belki de diğerlerine gibi işte açılış fiyatına belki gelmedi. Bazıları var açılış fiyatının altında ama daha da aşağısı var. Niye? Pahalı açıyor. Firmalar halka arz edilirken pahalı açabiliyorlar. Şimdi götürüyorlar götürüyorlar. E, aylar sonra getirebiliyorlar. Ama bu MARBL hissesinde pek bir sıkıntı yok. E, biraz da bant aralığı bu hissenin çok geniş. Şimdi şu şekilde bir bant aralığı var bu hissenin. Yani bandı çok geniş. Şöyle eğer trendi de bozmazsa. Ayrıyetten de şu bantta, şu bantta hareket ediyor şu an. Bakın şu bantta. Şimdi diyecekler ya bir dünya bant çizdim. Ya hisseden hisseye değişiyor işte. Yani bilen arkadaş anlar ne demek istediğimi. Bilmeyen de işte bir dünya şey çizdim der, hangisi tutarsa öyle olmuyor işte.
Bu hisse kısada az bir şey düşebilir ama e, bekleyene <clears throat> bekleyene çok güzel yerleri var. Yani kar eder. Bu hisseden şöyle küçük küçük düşer ama her türlü bu hisseden kar eder. Toplama fırsatı olur da. Yani maliyet çekme fırsatı olur. Şimdi hissenin durumuna geçelim. Nesi var? Ya satıcılarda biraz azalmış gibi görünüyor. yüzde iki, yüzde beş. Hemen yazalım, not alalım. Yani izleyen arkadaşlar şanslı. Şimdi bakın bu hisse ucuz, pahalı değil. yüzde iki, yüzde beş. Şuralarda da tepki alır bakın. Şimdi şurada da biraz tepki alabilir. Hatta onu da yazalım. Ha, yazmaya gerek var mı? Yok. yüzde üç virgül yirmi üç. yüzde üç buçuk diyelim. Başka nerede alabilir? Yani tam belki de aşağı değdirmezler. Şuradan değdirirler. Yani dönebilir. Her yerden dönebilir bu. yüzde yedisi var. yüzde yedi, yüzde on diyelim. yüzde yedi ve yüzde on. Şimdi biraz da zaman varsa şu bant biraz şöyle aşağı doğru kayacağı için yüzde on yazıyorum. Başka nesi var? Hani belki. Bakın burası sağlam. Belki. Gelmeyebilir ama yine de para ayırın. yüzde on beş. Gelmeyebilir bakın. Çünkü hisse tepki alacağı yerlere gelmiş. Piyasaya göre hareket ederse belki biraz düşer. Şimdi yukarıya bakalım. Yukarıda nesi var? Şöyle. Ha, şimdi tam oldu. Yüzde bir buçuğu var. Burayı her zaman gün içinde görür, takılır. Bakın fitil zapmış zaten, geri düşmüş. Ondan sonra akabinde başka nesi var? Şusu var. Yüzde üç otuz ve yüzde beş. Yüzde üç otuz ve yüzde beş. Ondan sonra yüzde sekiz virgül sekseni var. Şu aralarda biraz takılacağı yerler var da. Şimdi artık hepsini yazmayalım. Yüzde on ikisi var. Yüzde on altısı var. Yüzde yirmisi var. Yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, Yani ara şeyler bunlar takılabileceği yerler. Küçük küçük. Bakın şurada hep takıla takıla yukarı çıkmış ya. Bakın hep bu hisse böyle takıla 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 e, çıkıyor. Yani şimdi burada keyfiye buralarda fitil yapıp geri inip geri devam etmiyor. Yani direnci yok diyor, düşüyor. Kendini topluyor, tekrardan çıkıyor, düşüyor. Yani bunları kafamıza göre çizmiyoruz. Şurada bakalım, şuralar destekmiş ve şey yapmışlar. Bakın şurayı şura, şura, şura. Ha, tamam. yüzde yirmi yedi. yüzde yirmi yedi buçuk. Burayı kırması lazım. Hem bura hem de yüzde yirmi beşi kırması lazım. yüzde yirmi beşi kırar. Şuranın üstüne atarsa, bakın şuranın üstüne atarsa buraları yoklar ya da direkt kırar, bu bandın içine girer. Bu bandın içine girerse tamamdır. Bu şu hafif düşen bir trend var ya, oradan çıkmış olur. Ondan sonra başka nesi var? Şunu değiştirelim. Hı. Şura var takılabileceği yer. yüzde otuz beş, yüzde kırk beş, yüzde otuz beş, yüzde kırk. Yani bunun aşağıdan çok yukarısı var bu hissenin. Aşağıdan çok yukarısı var. Bak şöyle bakın. Ha, ha şurada, şurada takılacağı yer var. yüzde kırk. Yani yüzde otuz beş, yüzde kırk. Şurada sağlam. Bakın şurada sağlam. Ondan sonra yukarı kalktığı zaman ne yapar? yüzde altmış sekiz. Bakın yüzde altmış sekiz. Ya bunda yukarı yazmaktan şey e, not defterimde yer kalmayacak neredeyse. Bir sayfayı doldurdu. yüzde doksan ve yüzde yüz yirmisi var. Bakın yüzde doksan ve yüzde yüz yirmisi var. Bunu hızlıca söyleyeyim ya. Aslında ara, analar, ana dirençleri söylesem daha iyi de. Ara dirençleri de söyledim ama takılabilir. Bu hissenin yapısı gereği böyle. Ama şunu da emin olun, aşağıdan çok yukarısı var. <clears throat> Aldım. Yeni alıcıysan korkma ya. Yani korkmana gerek yok. Yine al sat tut tavsiyesi değildir ama böyle az bir şey yüzde beş, yüzde on bunlar da düşüşte pek bir sorun çıkartmaz. İsterse yüzde yirmi düşsün. Hiç problem değil. Alın fırsatı. yüzde iki. on beş lirası var. Bakın on beş lira. yüzde üç buçuk. yüzde üç buçuk. on dört T L yetmiş kuruş. yüzde beş.
on dört buçuk T L, yüzde yedi, on dört T L yirmi kuruş, yüzde on, on üç T L yetmiş kuruş, yüzde on beş, on üç T L. Bakın on üç liraya kadar önlem almak lazım. Daha sonra önlemde değil, yani nakit ayırmak lazım. Çünkü alım fırsat olur, maliyet çekilir. Yoksa on üç liradan on beş lira, on beşten on üçe düşmüş çok bir problem değil ya. Adamlar bakın katılım evde mahvettiler. iki yüz T L'den mi? iki yüz T L'den elli liraya düşürdüler ya. Yani düşün ya, on beşten on üçe düşse ne olacak ki de? Yani ne, ne yapabilir? Ne kadar sıkıntı çıkartabilir de? Şimdi yukarı gelelim. Yüzde bir buçuk. Yüzde bir buçuk. On beş buçuk T L. Yüzde üç otuz. Yüzde üç virgül otuz. Oran olarak bakın. Şimdi on beş T L yetmiş yedi kuruş. Yüzde beş. on altı T L'si var. Yüzde sekiz seksen. on altı T L altmış kuruş. Yani yüzde on iki, yüzde on altı. Şöyle şey yapayım. Yüzde on ikiyi geçeyim. Şöyle yüzde on iki kaç lirası varmış? on yedi T L on kuruş. Bakın bunlar hep ara, ara direnç. Buralarda hep takılır takılır düşer. Düş, yani takıla takıla yükselir bu. Test eder, düşer, devam eder. İşte mal döke döke gider. Mal döke döke gider. Yüzde on altı, on yedi T L yetmiş kuruş, yüzde yirmi, on sekiz T L otuz kuruş. Ondan sonra yüzde yirmi beş. Bakın bu yüzde yirmi beş önemli. O da nereye geliyor? Bakın on dokuz T L'ye geliyor. on dokuz T L on kuruş. Yani yüzde yirmi beş önemli. Neden önemli? Düşen trendi kırıyor.
Şöyle yirmi, yüzde yirmi yedi buçuk. Oraya git, gittikten sonra şöyle yüzde yirmi yedi buçuk görür. yüzde yirmi yedi buçuk tam şey yapayım, bakayım bir. on dokuz buçuk T L. Bakın on dokuz buçuk T L kırarsa eğer düşüş trendinden çıkmış oluyor. Düşüş trendinde çıktıktan sonra o üst taraftaki banda girmiş oluyor. Ha, o zaman risk biraz azalmış oluyor. Ya tabii birkaç gün takılırsa yüzde otuz beş, yirmi T L altmış kuruş. Ondan sonra bakın şuralarda ana dirençleri söylüyorum. Şöyle yüzde kırk beş. Yani buralara gider yüzde kırk beş. Oraları kırdıktan sonra gider. yirmi iki T L on beş kuruş. yüzde altmış sekiz. yirmi beş T L altmış kuruş. yüzde doksanı var bir de. Bakın buralarda biraz hızlı satış yiyebilir. Yani şurada hani şuralarda yemiş ya. Onu yaptırabilirler. Yani yirmi dokuz T L ve bir de yüzde yüz yirmisi var. Ha, biraz zaman alabilir ama beklemeniz lazım. Yani çünkü bakın şurada yani kaç ay, bir iki üç ayda yapmış. Yüzde kaç yapmış bir bakalım bir. Bakın Aralık ayından aldın. Bak yüzde yüz yirmi falan civarı. Bak tam bakalım yüzde yüz yirmi aynen. Ya çok da bir şey değil. Aralık, Ocak, Şubat iki buçuk ay. Ya iki buçuk ayda yüzde yüz yirmi ne kazandırıyor? Yani çok zor. Ben bilmiyorum, öyle bir yatırım aracı görmedim ben. Borsadaki gibi. yüzde yüz yirmi. Ha, Bitcoin diyeceksiniz. Bitcoin çok kazandırıyor. E, kaybettirirken de çok kaybettiriyor. Bir de neye yatırdığınızı bilmiyorsunuz. İyi analiz yapmak lazım onda. Bir de kademe olayı yok. Tüm nakitte giriyorsunuz ve sonra düştüğü zaman da işte kol bacak kesmeye çalışıyorsunuz. Gerek yok öyle şeylere. Arkadaşlar Marble hissesinin durumu bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzleyen arkadaşlardan ricam kanalıma abone olup takip ederse sevinirim. Ayrıca hani gelmek isterseniz de V I P kanalıma beklerim. Hayırlı akşamlar dilerim.